Sana günün mana ve emniyetine bir dakika bir
Uyumama hastalığınız varsa bir bek... Sevgili Hayri Hiçler.
Ya ben sana...
Hayır bir dakika izin vermiyorum.
şey söyleyeceğim. Veriyorsun.
Hayır vermiyorum izin.
Ramazan'dayız.
Fark etmez ya.
Konu dağıldı.
Fark etmez.
Konu dağıldı.
Ramazan'dayız.
Konu dağıldı.
Bak Ramazan'dayız.
Farkında değilsiniz. Sizin kaç maç izlediğiniz ya da uyumama hastalığınız var mı?
Tabii.
Bu kadar
Bu önemli abi.
Şimdi sevgili
insanın sorunu değil.
Herkes bu ayrı abi ya.
Bülent,
Sen ne diyorsun?
Lütfen.
mübarek, mübarek
Sevgili Ersan Çelik'e dönüyorum. Hayır sözü alıyorum.
Ayrı.
Ramazan'a girdik. Bir dakika ya.
Tabii abi.
Hayır. Mübarek Ramazan'a girdik diyorsunuz ama girdiğimizden beri hiç susmak bilmediniz maşallah.
Girdik. Arkadaşa bir maniyi söyleyeyim mi?
Bana niye mani söylüyorsun?
Bir mani söyleyeyim.
Bana niye?
Desteksiz atıyorsun.
Evet.
Çoğunlukla yatıyorsun.
Allah.
Sakın bulaşma bana. Bulaştıkça batıyorsun.
Vay be. Vallahi.
Şair de oldu.
Aşık Veysel mi?
Evet.
Bir dakika. Bir dakika.
Ramazan mani.
Şair de oldular.
Evet. Eski atıcılardan abi biliyorsun.
Şimdi pardon, gazete, gazetecilik tamam, şairlik de güzel.
Sivas'ta atıcılar var ya eski.
Nedir Galatasaray'daki problem? Ümit Karan var, Nonda var, genç oyuncular var.
E, Şu garantiyi veriyor musun bana? Söyleyeceklerimin yani kesilmemesi gerekir mi?
Ben size garanti veriyorum. Ya, sevgili Adnan Aybaba konusunda garanti veremiyorum ama onun dışındaki iki yorumcumuzla ilgili garanti veriyorum.
Çünkü çünkü şöyle bir durum var. Ee, söze başladım, yirmi saniye konuştum. Hayri sazı eline aldı.
Sen şu kendi saçına bakıyor musun aynada?
Ee,
Efendim?
Kendi saçına aynada.
Anlayamadım.
Bütün şeyin, bütün...
Ya yirmi saniye.
Sa sen sakin ol yani ya.
Ne olmuş? Saçında ne var? Son derece modern ve yakışıklı bir
Eyvah.
Bir saniye, bir
çocuk.
Sudan çıkmış.
saniye, bir saniye.
Ha, her şeye
Sudan
Sevgili Adnan Aybaba bakın
dalıyorsun sen de ya.
Hayır niye biliyorsun?
geçen hafta da buna benzer bir şey söylediniz.
Bir dakika ya.
Burada olayı kişiselleştiriyorsunuz.
Sen saç...
Benim saçım başımla siz hiçbir şekilde yorum yapamazsınız.
Neden? Saç deyip geçme. Saç ne biliyor musun saç?
Efendim?
İnsanın yüzü gibidir saç. Senin saçların diken...
O zaman yayına girmeden önce aynaya bakmadığınız belli.
Senin saçların kirpi gibi olmuş hocam.
Peki.
Diken diken.
Efendim?
Sen de poslusun.
Rahat ol. Agresif olma, rahat ol. Nasıl kestiriyorsun sen?
Ya dur, yirmi saniye istediler, daha bir saniye konuşamadı.
Bir rahat ol. Baba rahat ol sen.
Bülent Bey.
Bakın bana değil, bakın
Saç...
Ya niye
bana değil.
Senin bak aynaya baktın mı sen hiç
dalıyorsun kardeşim?
Sevgili
boyun?
Bülent Bey yirmi saniye dediler, daha bir saniye konuşamadılar ya.
Ersan Çelik'e, sevgili Ersan Çelik'e soru sordum.
Bak herkesin saç...
Yaptığınız son derece ayıp.
Bak ne kadar düzgün saç.
Sevgili Adnan Aybaba.
Bak ne kadar güzel. Sen saçına bak.
Müsaade eder misiniz? Yaptığınız son
Benim yaşımla onun
O seni...
derece ayıp.
yaşı bir mi?
Abi onurun.
Son derece modern bir delikanlı o.
Onurun. Allah Allah ya.
Evet.
Niye? Kirpi gibi saç oldu.
Sen kendi haline bak.
Bende ne var? Alain Delon gibi çocuğum. Ne istiyorsun sen ya?
Şimdi siz yakın...
Sen kendine bak.
Alain Delon mu?
He. Bulaşayım sana gel.
Sevgili Adnan Aybaba.
Yakında bunlar kuaför dükkanı açar ikisi, ben sana söyleyeyim.
Bir saniye sevgili Adnan Aybaba.
Siz kuaför dükkanı
Ersan
Ya ben ben
açarsınız yakında.
Çelik'e,
ber, berberler.
Vallahi açarsınız kuaför.
Ersan Çelik'e müsaade ederseniz Galatasaray'ı sordum.
Tamam ediyorum. Saygımı sonsuz.
Ayrıca e, yine geçen hafta da buna benzer bir şey söylediniz. Tahtaya kalktınız, cevap veremediniz.
Evet.
Benim saçımı nerede kestirdiğim, ne yaptığım sizi ilgilendirmez ama bir gün size söz veriyorum. Milyonlarca insan huzurunda sizi kendi kuaförüme götüreceğim. Tamam.
Tamam.
Evet şimdi sevgili Ersan Çelik.
ben
yirmi saniye.
Alain Delon'muş.
Bak buyurun, hayda olacak şey.
ben sevgili seyirciler, sizlerden özür diliyorum. Belki bir şeyler söyleyeceğimi zannediyorsunuz.
Ya Alain Delon'muş ya.
Burada
Bakın Allah.
Ne zannediyorsun?
Hayri lütfen artık yani.
Ne zannediyorsun?
Hayri lütfen ya.
Ne zannediyorsun ya?
Gelecek haftadan itibaren spor müdürüm Tosun Yavuz'un da müsaadesiyle beni duyuyor şu anda değil mi?
Lütfen ya.
Onun müsaadesiyle buraya sarı kart ve kırmızı kart getireceğiz.
Ben getireyim.
Ve ihtar uygulayacağız ve gerekirse on dakika dinlenme vereceğiz.
Sadece buna çıkaracağız. Sadece buna çıkaracağız.
Oraya doğru bakın çok ciddi şekilde bir gidişat var.
Yap.
Yani saçtan giriyorsunuz, yemek tarifinden çıkıyorsunuz.
Evet. Yap. Yapma Charlie Chaplin abi.
Sevgili Ersan Çelik Galatasaray'la ilgili tespitlerini yapacak.
Tamam. Charlie Chaplin abi yap.
Ne yapalım yani burada bir iki üç tıp mı oynayalım sevgili Adnan Aybaba?
Tamam. Hayır.
O zaman lütfen susun.
Charlie Chaplin abiye yapma diyorum.
Susun.
Tamam.
Tamam. Evet buyurun.
Tabii böyle bir ortamda insan neyi neyi ne kadar düzgün söyleyebilir?
Çok özür diliyorum ben. Sevgili Adnan Aybaba adına özür diliyorum.
E, açıkçası onu da bilemiyorum şu anda ama
Ortamda ne varmış?
Yok yani
Mübarek.
Sevgili Hayri, az önce Ramazan manilerine varana kadar söyledin.
sevgili Hayri Hiçler, sizden de aynı şekilde rica ediyorum.
Biraz sonra sahur olacak, davul alır çıkarsın herhalde yani.
Sazı da alır, saz da çalar, davul da çalar.
Artık müsaade edersen bırak senin söylediklerinin karşılığını ben hiç olmazsa aldığım notlarla vereyim. Belki faydası olur bizi izleyen, bu saatte ekranları başına oturmuş, Fox ekranları başına oturmuş insanlar belki bir şeyler söyleyeceğimizi zannediyorlar. O yüzden birkaç kelime.
Çok şeyler söylüyoruz, hiç merak etme. O kadar çok şey söylüyoruz ki.
Belli oluyor, belli oluyor. Neler söylediğim belli oluyor yani.
Kendi söylüyor yani, evet.
Bir cümle, Galatasaray Sikibe ile yoluna devam edemez.
Kendi söylüyor. Çok.
Galatasaray'ın büyüklüğünü tartamayacak bir hoca.
Ya bırak da konuşsun.
Devam, oradan alayım. Müsaade edersen oradan alayım, devam edeyim.
Allah Allah ya. Ya hayır abi, her şeyi sen yapıyorsun ha. Bırak konuşsun sözünü.
Adnan müsaade eder misin? Müsaade eder misin?
Adnan Aybaba, sevgili Adnan Aybaba, bir kapama tuşunuz var mı?
Evet.
Bir off konumuna geçer misiniz? Teşekkür ederiz. Buyurun.
Çek fişini ya.
Lütfen.
Doğrudur.
Sol taraftaki tribünlerden Kadir mi? Kadir, evet. Senden alalım.
Ben de diyorum ki abi diyor Trabzon diyor alır bu maçı diyor. Ben de diyorum alamaz diyorum.
Bir tek bunu mu söyleyeceksin?
Nasıl alacak? Hayır, hangi yetenekle alacak ki Trabzonspor bu maçı? Kimle alacak?
Hangi maçı?
Beşiktaş.
Trabzon Beşiktaş maçını.
Şimdi Trabzon Beşiktaş, Trabzon Beşiktaş maçında Trabzon takımını seyrettin mi iki hafta?
Bunun cevabını bekliyorum sizden. Çok da büyük konuşuyorsunuz bu konuda.
Allah'a yakın oturuyor, onun için büyük konuş.
Seyretmeye gerek yok.
E seyretmeye gerek yok diyorsan o zaman benim de sana cevap...
Seyretmeye gerek yok. Trabzon
Bunu Türkiye'de bir tek yapan taraftar var, da Beşiktaş taraftarı.
Trabzon'da, Trabzon'da abin çalıştı diye Trabzon'un iç yapısını biliyorsun. Ama benden iyi bilemezsin. Ben Trabzon'u altmış sekizden beri takip ediyorum.
Sen orada mı doğdun?
Evet orada. bin dokuz yüz altmış.
Abi sen Trabzon'da doğdun, Adana'da büyüdün.
Evet.
Başka?
Adana'da niye büyüyeyim?
Ne bileyim nerede bir hayatını anlat yani ya.
Peki sevgili Hayri Hiçler, sevgili Adnan Aybaba, hemen az önce söylediğim konuya geçmek istiyorum.
Ben Trabzon'u bin dokuz yüz altmış sekizdeki
Sevgili Hayri Hiçler.
Hayır abi.
kuruluş yılından beri takip ediyorum.
Sevgili Hayri Hiçler, teşekkürler. Sevgili Adnan Aybaba, evet.
Trabzon takımı iyi bir takım da biz bir şey diyoruz.
Şimdi Galatasaray'daki
Bilmediğin konuda ahkam kesme.
Hangi konuda ya?
Ben Trabzon'u,
sevgili Adnan Aybaba.
Ya sen bana Trabzon'u nasıl anlatırsın? Bir kere neden anlatamazsın?
bak aynı lafı, aynı lafı, bak
Bak ben sana, çünkü Trabzonspor takımı
Sevgili Adnan Aybaba, müsaade eder misiniz lütfen?
Trabzon'u anlatamam mı?
Teşekkürler. Sevgili Hayri İşler, teşekkür ediyorum.